Allah âli himmet olan insanları sever. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ اَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا. Mevla buyuruyor ki Secde Suresinin son ayetlerinde, bak Beni İsrail'den, İsrailoğullarından, yani Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, böyle peki büyük peygamberlerin Yahudi milletin içerisinden gönderilen, onlara gönderilen peki muazzam peygamberler diyor Cenab-ı Hak Celle Celle gönderdik. Ama bunların bir özelliği var diyor Allahu Teala. Niçin onları seçtim özellikle diyor. Lemma saberu. Bunlar var ya, bunlar çok sabırlı, çok metanetli, çok böyle kaya gibi insanlar. Tuttuğu dalı bırakmayanlar peki. Yani kellesi gider, davası gitmez insanlar. Bak demiyor da bunlar çok namaz kıldığı için, çok zikrettiği için veya şu şu özellikten dolayı ya, lemma saberu diyor. Yüksek performanslı insanlar bunlar. Allah için, din için peki gayretleri süper seviyede insanlar. Ondan dolayı diyor onları tercih ettik diyor. Bize de böyle olmak düşer.